Sağlık Bakanlığı ölüm sayısında ölüm sebebi olarak kriter olarak PCR sonucunu mu kabul ediyor yoksa PCR negatif ama klinik ve BT pozitif olanları da sayıyor mu şeklinde bir ne dersiniz bu soruya?
Öncelikle herkese iyi akşamlar Sayın Girgin, sizin özelinizde. İlk cümlem şu olsun, arkamda bir dolu veriyle geldim ama kişisel veriler değil bunlar. Ben Türkiye'de göğüs hastalıkları uzmanlarının derneği olan Türk Toraks Derneği'nin bünyesinde uzmanlar kurulunda çalışıyorum. O yüzden bu verileri üreten arkadaşlarımın emeğinin biraz sözcülüğünü yapacağım. Soru çok kritik bir soru. Dünya Sağlık Örgütü Covid üzerinden hastaları iki şekilde tanımlıyor. Biri kesin Covid hastaları. Hastanın öyküsü uyuyor. Bizim klinik dediğimiz laboratuvar değerleri uyuyor. Bir de serolojik olarak işte burun, boğaz sürüntüsünden aldığımız örnekte virüsü gösteriyoruz. Bu kesin Covid tanılı hastalar. Bunların verilerini her akşam dinliyoruz. İkincisi, Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bu salgının doğası gereği kliniği tümüyle uygun, öyküsü, öksürük, ateş vesaire geliyor. Filmleri uygun, boğaz sürüntüsü alıyorsunuz ama boğaz sürüntüsünde virüsü yakalayamadığınız bir hasta grubu var. Bunlar özellikle virüs çok hızlı akciğere indiği zaman boğazda kalmıyor. Boğazda saptanma oranı iyi ihtimalle %50-60. Bunlar da Covid hastaları, bunlara olası vaka diyor. Olası vaka ve kesin vaka diye ayrılıyor. İkisi de Covid hastaları aslında. Türkiye'de bugüne kadar olası vakalarla ilgili hiçbir bilgiye sahip değiliz.
O zaman şunu kullanabilir miyiz? Yani bugün açıklanan can kaybı sayısının üzerinde bir rakamdan
Yaklaşık iki katıdır. İyi ihtimalle. Çünkü kesin Covid tanılı hastaların sonuçlarını biliyoruz. Olası Covid dediğimiz uygun kliniği, uygun filmleri ama serolojisini yapmışız, boğazda o virüsü saptayamadığımız olgular ayrıca açıklanması bize büyük fotoğrafı çekmek açısından çok değerli.
Yani bir kez daha anlamak adına soruyorum.
Lütfen.
Her gün açıklanan verilerin en az iki katı bir rakamla karşı karşıyayız aslında, öyle mi?
En az iki katı rakamı biz hekimler olarak tedavi ediyoruz zaten. Bu hastaları Covid muamelesi yapıp tedavi ediyoruz. Virüsü bulamadığımız için Covid değil demiyoruz bu insanlara. Aynı sistemlere giriyoruz, tedavileri başlıyoruz. Onların yoğun bakım süreçlerine şahit oluyoruz ve bir kısmını da kaybediyoruz ne yazık ki. Ama onlar bu açıklanan sistematiğin içerisinde değiller. Çünkü virüsü saptayamamışız. Bu yüzden açıklanan hastaların kesin Covid virüslerin tanımlanmış hastalar olduğunu bilmek lazım. Bu yüzden fotoğrafı daha geniş bakmak lazım. Keşke elimizde her gün bu olası Covid'lerin de sonuçlarını bilsek. Uygun hekimlerin kliniği denilen, radyolojisi denilen tedavi bulduğumuz, başladığımız hastaların da sonuçlarını görebilirsek Toplum daha iyi anlayabilir, evde daha rahat, daha güvenli oturabilir.
Bir ek soru da, bu bize has bir şey mi? Yoksa bütün dünyada aynı şey geçerli mi?
Kimi ülkeler sadece kesin Covid'lerini açıklıyor. Dünya Sağlık Örgütlerine sadece kesin Covid'lerini gönderiyor. Kimi ülkeler tüm sonuçlarını açıklıyor. Bu biraz tercih meselesi. Ama toplumun bu Covid tablosunun, Covid salgınını anlayabilmesi için mutlak suretle bu olası Covid denilen Dünya Sağlık Örgütü'nün serolojisi negatif ama adımız gibi emin olduğumuz Covid hastalarının da akıbetini bilmesinde sonsuz yarar var.
O zaman arkadaşlarımdan bir rica edebilir miyim? Bugünün tablosunu bir ekrana ya da bola getirebilirsek. Önemli veriler açıklanıyor. Şimdi işte yaklaşık bir hafta 10 gündür Sağlık Bakanı bu verileri açıklıyor. Her gün sosyal medya hesaplarından Bilim Kurulu'nda paylaşıyor. Şunu talep edebilir miyiz o zaman? Şüpheli ölüm yahut olası vaka diye bir tablonun ya da bir verinin daha olması gerekiyor mu bu tablonun içinde?
Olası Covid hasta. Evet. Dünya Sağlık Örgütü'nün böyle bir, çok güzel olur. Dünya Sağlık Örgütü'nün böyle bir olgu tanımı var zaten. Buraya bir sekme daha açılacak. Olası Covid hasta sayısı. Bugün şu kadar kişiye hekimler olası Covid dediler. Onların şu kadarı yoğun bakımda, bu kadarı entübe, ayrı bir bilgi dahilinde açıklanması bizim fotoğrafın bütününü görmek açısından çok değerli olacaktır.
Sağlık Bakanlığı yahut Bilim Kurulu ile ilgili, bununla ilgili bir öneriniz yahut bir dönüş oldu mu?
Tabii ki Türk Toraks Derneği'nin bilim kurulunda temas kurduğu insanlar var, hekimlerimiz var, değerli hocalarımız var. Onlar da bu tür görüşlerini bilim kuruluna gündeme getiriyorlar.
Peki.
İzninizle burada iki vurgu yapmak isterim.
Buyurun.
Birincisi vefat sayıları. Buradaki vefat sayıları da kesin Covid tanısıyla kaybettiğimiz hasta sayıları. Olası Covid tanısıyla kaybettiğimiz hasta sayıları buraya dahil değildir. Biraz önceki o Dünya Sağlık Örgütü tanımı gereği.
Hı hı.
Bugün itibariyle Türkiye'de Covid tanısıyla kaybettiğimiz hastaları da ancak PCR'da pozitiflik gösterilenler Covid ölümleri olarak tanımlanıyor. Olası vakalar giremiyor. İkincisi, biz epidemioloji biliminde sokağa çıkma yasağı diye bir kavram tanımlamayız. Üç kavram tanımlarız. Biri karantinadır. Örneğin Çin'den ilk gelip de Ankara Zekai Tahir'de tutulan hastalar. Bu karantinadır. Olası şüpheli hastaları, daha doğrusu hastalanmamış ama şüphesi yüksek olan kişileri toplumdan ayırmak. İkincisi izolasyon. Hasta, örneğin geçen haftaki bir hastamın öyküsünü söyleyeyim. Hastayı yatırdık. Serolojik örneğini aldık. Sonuç gelmeden biz tedaviye başladık. 5. gün sonunda çok iyi tedavi verdik. Hastayı eve gönderdik. Testin sonucu 7. gün geldi. 7. günde geldi pozitif. Hastayı eve göndermiştik. Hasta artık kendisine zararı yok ama o virüs evde başkalarıyla temas içerisinde.
Taşıyor. Taşıyor.
Evet. 2 gün önce eşine Covid pnömonisinden yatırdık. Şimdi o yüzden tanı koyduğumuz hastayı Türkiye şartlarında eve gönderirken evinde kaç oda var?
Yani durabilir mi? Başka birileriyle teması var mı? Düşünmemiz lazım. Dünyanın her tarafında salgınlar tedavi edilerek çözülemez. Bulaş zincirini kırmamız lazım. O zaman şöyle bir çağrıda bulunalım. Evi uygun olmayan, diyor ki hani tek odalı evimdeyim, ne yapayım ben, hani ayrı bir odaya giremem.
Hastanede tutacağız.
Bu insanlara örneğin bir yurtlara alalım. Tedavisi tamamlanmış, kendisine bir zarar yok ama evde başka kişileri enfekte edecek. Örneğin Sayın Bakan bir kişinin 16 kişiyi enfekte ettiğini, hasta ettiğini söylemişti. Çok kritik bir şey. 16 kişiyi önlemenin yolu o bir kişiye bir oda göstermektir. Yurtlarımız var, otellerimiz var, hastanelerin otelleri var ama ne yapıp yapıp o kişiyi izole etmemiz lazım. Bu ikinci kavram. Biz bugün itibariyle 20 yaş altı ve 65 yaş üstünü tecrit ediyoruz. Şimdi bu da üçüncü bir kavram. Aslında sokağa çıkma yasağı diye bir kavram yok epidemiolojide. Biz eğer hastalarımızı iyi izole edersek, tanılarından sonra hasta olmamış kişilerle temasını engellersek, emin olun sokağa çıkma yasağına falan ihtiyacımız olmadan biz bu bulaş zincirini kırarız. O yüzden kritik olan o hastaların izolasyonu.
Yapabiliyor muyuz? Mesela bugün bizim bültenlerimizde yaptığımız bir haber vardı. 16 kişiye bir kişi İstanbul'da Bağcılar'da bulaştırıyor.
Evet.
Hasta ziyareti yaptığı için. Yani bir aydır bu yayınları yapıyoruz. Hasta ziyaretine nasıl yani?
Sayın Girgin, bulaşıcı hastalıkların yolu kamusal otoritenin toplumun geneli için bir takım şeyleri sınırlaması. Ama bunun için de yer göstermişse. Oteller boş örneğin İstanbul'da, yurtlar boş. O zaman bu izole hastaları 14 gün sürecinde evde bir başkasını enfekte etmek yerine oralarda misafir etmeyi becermemiz lazım. Aksi takdirde bu bulaş zincirini kıramayız.
Hocam bir yandan ilaç tedavisiyle ilgili birkaç izleyici sorusu sizlere soracağım ama o genel değerlendirme ve plazma ile ilgili katkınız olur mu?
Evet, tabii bir şey söyleyebilirim. Yani plazma gibi tedaviler bir deneysel tedaviler. Öncelikle bunun altını çizmek lazım. Çok az bir gruba son noktada hani her türlü tedavi verdik ama hastayı kaybetme riskimizin çok yüksek olduğu bir gruba veriyoruz. Ama Sayın Girgin, daha önemli bir vurgu yapmak istiyorum. Yani sıtma ilacını da kullanıyoruz. Oradan bir bağlantı yapabilirim. Sıtmayı nasıl yok edersiniz?
Hı hı.
Sıtmayı sıtmalı hastaları tedavi ederek yok edemezsiniz. Sıtmayı bataklığı kurutarak yok edebilirsiniz. Bu yüzden tek tek hastaları tedavi etmek yerine çok kritiktir. Şu yaklaşabilir mi bilmiyorum ama Tabii ki bu
Kamera şimdi size yardımcı olacak o konuda.
bugünkü kritik bilgilerimizden biri. Bu biraz bataklığı işaret ediyor. Ekrana yansıt.
Şimdi gelecek.
Tamam.
Şimdi bakın şurası bizim Türkiye'nin vaka yükselme piki. İlk vakamız 10 Mart, çok hızlı bir yükseliş. Diğer ülkelerin pikleri, onlar çok daha yataylar. Hani ülkeler birbirleriyle kıyaslanmaz ama hocamın dediği gibi öğreneceğimiz şey var. Çok hızla yükseldik. Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa Direktörü bugün İtalya'nın, İspanya'nın ölümlerine dikkat çekerken bir noktaya daha dikkat çekti. Türkiye'de vaka sayısının çok hızlı artmasından çok kaygılıyız dedi. Çok hızlı yükseldik. Şimdi bizim o eğriyi ne yapıp yapıp platoya çevirmemiz lazım. Yani bataklığı kurutmamız lazım. Hekimler olarak ilaca ulaşmayla ilgili bir sorunumuz yok. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Deneysel tedavileri de oturtuyoruz. Ama bu piki platoya çeviremezsek, bu bataklığı kurutamazsak, hastaları izole edemezsek bu ilaçlarla biz ne yazık ki bir takım insanları kurtaramayacağız. Bu yüzden evet ilaçlarımız var, evet deneysel tedavileri yapıyoruz ama salgın için tekrar dönelim o bataklığa. Ne yapıp yapıp tedavilerden ziyade toplumsal önlemleri nasıl hayata geçirelim ki şu dünyada hani Dünya Sağlık Örgütü'nün bile dikkat çektiği bu piki yataylaştıralım ki sağlık hizmetimizi aşmasın. Bizim altından kalkabileceğimiz bir yükle hastalarımıza hizmet edelim. O zaman bir problemimiz olmaz. Bu piki ne yapıp yapıp yataylaştırmamız lazım.
Ne yapmamız gerekiyor?
İzole edeceğiz hastalarımızı. Yani hasta pozitif olan, PCR'ı pozitif olan insanları, çalışmak zorunda kalan insanları ücretli izinlerle, temel üretim dışındaki her türlü üretimi durdurarak, ücretli izin vererek en azından önümüzdeki 8 haftayı ne yapıp yapıp hayatı biraz durdurarak geçmemiz lazım. Yoksa kaygım odur ki bu piki çok rahat yatay hale çeviremeyiz. O yüzden hani işten çıkarmaların yasaklanması çok değerli ama ücretsiz izin değil, ücretli izinle. Çünkü geçimini günlük olarak sağlayan insanlar var. Sokağa çıkmak zorundalar. Onları suçlamamak lazım. Onlar aş ve iş derdindeler. Aşlarını bulmalarını sosyal devlet sağlayarak, iş garantilerini tanımlayarak biz bu virüsü ancak öyle yenebiliriz. Tekrar tüm dünya sosyal devleti tartışmaya başladı koronavirüs sayesinde. Evet, bu ülkenin insanının da aşağı iş garantisine ihtiyacı var. O zaman koronayı yenebiliriz. İlaca erişme, ilaç tedavileri konusunda da bugün itibariyle bir sorunumuz yok. Yeter ki sağlık hizmeti o sınırımız aşılmasın.
İlk andan itibaren bu söyledikleriniz teoride söyleniyor, konuşuluyor ama uygulamaya bakmak lazım. Şimdi iki tweet okuyacağım size. Evden çıkması zorunlu olanlar için en etkili korunma sosyal mesafe, maske ve el hijyeni. Gizli saklı berberlerde tıraş olma modası başlamış. Bu hem berberler hem de müşteriler için çok riskli. Bırakın dağınık kalsın beyler diye. Profesör Doktor Tevfik Özdür'ün attığı 2 saat önce iki tweet bunlar. Bilim Kurulu üyesi.
Durum bu şekildeyken ne yapacağız sorusunu bir kez daha soruyorum.
Ve evet, yani hocamdır Tevfik Hoca'yla Toraks Derneği'nde de birlikte çalıştığımız çok önemli. Hani birincisi daha çok ben sosyal mesafe yerine fiziki mesafe demeye çalışıyorum. Birbirimizden uzak olalım ama sosyal olarak yakın olalım. Birbirimizle duygularımızı paylaşalım. Fiziki mesafemiz uzak kalsın. Evet, saçımız sakalımız görüldüğü üzere biraz kalabilir. Bunda bir problem yok. Ama daha önemlisi Türkiye'nin Covid hastalarına baktığımız zaman 20-50 yaş grubu çok yüksek Türkiye'de. Neden? Çalışıyorlar çünkü, çalışmak zorundalar. Aşları ve işleri var. O zaman Türkiye çalışanına bir tür sürü bağışıklığı uygulamaması lazım. Çünkü çalışanlar hasta olursa eve gidiyorlar. Evde 65 yaşın üstünde bir baba var, bir anne var. Onu hasta ediyor ve o ölüyor. Hani belki 20-50'li yaştaki insanlara hayati tehlikesi daha az oluyor ama o insan çalışma ortamında hastalandığı zaman evde bir başkasına bulaştırıyor. İkincisi de çalışma ortamlarının da taranması lazım. Bir fabrikada bir işçide pozitiflik saptandığı zaman o ortamdaki herkesin taramaya altına alınması lazım. Ve evet, gerekiyorsa o fabrikanın karantina alınarak kapatılması lazım. Tıpkı İstanbul'da apartmanları karantinaya aldığımız gibi. Yani temel olarak o toplumsal bulaş mekanizmalarına dönmemiz lazım. Ancak o zaman koronayı yenebiliriz.
Bir Osman Hoca'dan da bir söz alalım mı bu meseleyle ilgili? Aşıya biraz sonra dönelim yine çünkü sağlık çalışanları ile ilgili sizin de birkaç sözünüz var herhalde.
Evet. Evet, yani çok kritik bir şey sağlık çalışanlarının sağlığı, insanların hastanelere, sağlık kurumlarına
Aynı soruyu sorabilir miyim size de? Az önce Ümit Hoca'ya söylemiştim.
tabii ki cevaplayabilirim.
Elimizde bir veri var mı can kaybı ile ilgili? Şimdi Tayfun Hoca eczacılardan da bahsetti örneğin.
Tam da onu söyleyeceğim.
Hemşireler var. Sadece doktorlar değil. Sağlık çalışanlarının tamamına baktığımız zaman ne durumdayız?
Tabii. Ve sadece eczacılar değil, Tayfun Hoca yani çok önemli bir şey işaret ediyor. Onun dışında o servisleri temizleyen, o kapı kollarını temizleyen taşeron işçiler, yani hani hepsi sağlık çalışanı.
Evet.
O kapımızın önündeki duran sekreterlerimiz hepsi sağlık çalışanı. Salgının başından beri en zor şey bilgiye ulaşmak bu ülkede. Bilmiyoruz. Yani temel cümlemiz bu. Bilmiyoruz. 601 geçmişte kalan bir rakam. O 601'in altını da bilmiyoruz. Gerçekten eczacı var mı? Taşeron işçisi var mı? Etrafı temizleyen var mı? Bilmiyoruz. Bildiğimiz bir şey var. Ben kendi alanım için söyleyebilirim. Türkiye'de, İstanbul'da 20'nin üstünde alanımda çalışan hekim hasta bugün itibariyle. İzmir Tabip Odası diyor ki 100'ü aştı. İstanbul Tabip Odası 100'ü aştı diyor. Şimdi o zaman her akşam bizim o yayınlanan günlük verilerin içerisine o gün itibariyle kaç sağlık çalışanı daha hasta oldu? Toplam sağlık çalışanı hasta sayısı kaç? Hangi dökümü var? Kaçı tedavi oldu gitti? Kaçı yoğun bakımda? İhtiyacımız var bu bilgiye. Yani bu toplumun da bu bilgiye ihtiyacı var. Kritik noktalarımızdan biri bu.
İkincisi bu şiddet çok kritik bir yasa. Hani gerçekten korona düne ait siyasi tartışmaları sona erdirmesi lazım. Yani sizler getirdiniz reddediyoruz, bizler bu değil. Sağlık çalışanlarına eğer bu ülkenin en önemli yerindelerse herkes ittifakla o yasanın içerisinde başka bir şeyin içerisinde değil, sağlık çalışanına, ölümü göze alarak çalışan herkese, bu sağlık çalışanlarına çok acilen ittifakla bir şiddet yasası çıkartılması lazım. Reddeden milletvekilleri tarihi bir utanca tanıklık ettiler. Çok net burada. İki nokta daha var burada. Sağlık çalışanları için, hepsi için Covid hastalığı bir iş kazası ve meslek hastalığı olarak tanımlanmalıdır. Onlara özel olarak tariflenmelidir. Türkiye'de bunun yasal altyapısı yok. Bir dolu sağlık çalışanı hasta olur, iş kazası tanımlanmayacak, meslek hastalığı tanımlanmayacak. Bir tazmin süreçleri için şiddetle ihtiyacı var. Ümit Hoca'nın dediği çok kritik bir cümle var. Çalışma Covid servisinde hiç diyor, bakın hekim hasta değil. Yani hastalanmak kader falan değil. Koruyorsanız sağlık çalışanı hastalanmaz. Korumadır. O her gün N95'im değişmiş diyor. Tamamen herhalde onların özel hastanelerine ait bir şey. Hani N95 sağlık çalışanlarına elimizde anket verisi var. %75'i N95'i bulamıyor. Salgından 10 gün sonra ve 19 gün sonra yapılmış iki araştırma var. %50'si, yani iki sağlık çalışandan biri tıbbi maskem yoktur. Bildiğiniz cerrahi maske yoktur. Salgından 19. günde. Biz o yüzden sağlık çalışanlarını hasta ettik. Sağlık çalışanlarına yönelik özel olarak çok hızlıca şiddet yasası, iş kazası, meslek hastalığı tanımlanması ve sağlık çalışanın kafasında şöyle olmayacak. Ya ben gideyim rica edeyim bir maske versinler bana. Olmayacak. Kurum diyecek ki arkandayız. Sen çalış, maskem bende, önlüğüm bende, değiştireceğim. Çünkü o taşın altına elini sokmuş. Onu ortada bırakamayız. Ama bugün itibariyle her gün o sağlık çalışanının kaç tanesinin hasta olduğunu bilmemiz lazım. Tedavi ediyoruz. Kaybettik sekreterimizi. Yani bu İstanbul'da bir özel hastanede çalışan bir sekreteri kaybettik. Bunu biliyoruz. Ne olur, ne olur. Yani tabii ki çok değerlidir bir hastaneye ismi vermek ama daha önemlisi sağlık çalışanını kaybetmemektir, hasta etmemektir. Ona bir vefa borcu var bu toplumun. Bu vefayı ödemesi lazım. Şiddet yasasını reddetmesi değil, ittifakla geçirmesi lazım. Bir saate bile tahammülümüz yoktur.
Sağlık Bakanı'nın her açıklamasında bu soru soruluyor. İşte maskeyle, teçhizatla ilgili bir sıkıntı var mı diye. Yok sorusu var ama siz
Hayat öyle demiyor.
O yüzden organizasyonel problemler olabilir. Maske vardır, ulaşmıyordur. Ama bu organizasyonel problemi de çözmek lazım. Bir sağlık çalışanının maskesiz, tek giyimli önlüksüz, N95'siz, gözlüksüz olmaması lazım. Eğer bir takım insanlar Covid servislerinde çalışırken hasta olmuyorlarsa demek ki korunabiliyorlar.
Neyde eksik var ya da sıkıntı yaşıyor sağlık çalışanları?
Örneğin ben çok iyi biliyorum ki,
Çünkü şu örneği vereyim. Çünkü mesela işte 2 gün önce yapılan açıklamayla birlikte maske satışı yasaklandı. Vatandaşa dahi devlet artık e-devlet üzerinden maske meselesini veriyor.
evet, hatırlarsanız Sayın Bakan da şey dedi, eksiklik varsa gelsinler beni bulsunlar. Demek ki bir organizasyonel problemimiz var. Ulaştıramıyoruz. Ama ben çok iyi biliyorum ki çok yoğun çalışan bir kamu hastanesinde hekim her gün diyor bir tane maske alabilmek için diyor rica ediyorum diyor. Bir tane alabilmek için. Tıbbi maskeden bahsediyorum. Hani bugün herkese dağıtmayı planladığımız tıbbi maskeden. Demek ki organizasyonel problemlerimiz var. Demek ki söylediklerimiz hayatta karşılık gelmiyor. O zaman o hayattaki sesi duymak lazım. O ses, yani tıbbi maskesi varsa sağlık çalışanı neden tıbbi maskem yok desin. Böyle bir şey yok. Hasta muayene ediyor zaten orada. İki, bu tıbbi maskeler çok hızlı tabii ki dezenforme oluyor. Hani ben size vereceğim bir hafta bunu idare edeceksiniz. Böyle bir şey yok. O insanların çok hızlı, çok hızlı yenisinin temin edilmesi lazım.
Kullanat.
O insanlar hani evlerinden uzakta can derdinde bir hastalığı tedavi etmeye çalışırlarken elimizden gelenin fazlasını, elimizden geleni demiyorum, elimizden gelenin fazlasını yapmak bizim vefa borcumuzdur toplum olarak.
Birkaç ekleme yapmak istersiniz herhalde sizin de alanınıza girdiği için. Hemen geleceğim.
Tabii ki. Evet, evet tabii ki.
Tabii hocamın bu yaşlılığı etiketlemek, stigmatize etmeye dair vurgusu çok değerli. Asla sadece yaşa bağlı bir risk olarak tanımlamamak lazım. Hani sanki toplumda da öyle oldu. 65 yaş üstündekiler bu topluma bu salgını bulaştırdı gibi bir hissiyat da doğdu. Bundan şiddetle uzak durmak lazım. Birincisi bu. İkincisi yine Tayfun Hoca'nın vurgusu çok kritik. Bu kapitalist tıp mantığı. Hakikaten artık sağlığın kamusal bir insan hakkı olduğunu tanımlamak lazım. Örneğin bir aşı üretilecekse, ki üretilecek, bu bilim buna var edecek, ama artık aşının insanlığın olmasını kabul etmemiz lazım. Bakın polio aşısı, çocuk felci aşısını bulan kişiye soruyorlar. Neden patent almadın? Milyarlar, milyar dolarlar kazanabilirsin. Güneşi patentleyebilir misiniz dedi o insanlığın. Şimdi tekrar insanlığın sesine ihtiyaç var. Yarın korona üzerinden bir aşı üretilirse o insanlığın olmak zorundadır. Kapitalist tıbbın ve onun patent yasaları arasında birilerine milyar dolar kazandıranların değil. Bizim koronadan sonra tüm dünyadaki sistemi yeni baştan ele alıp analiz etmemiz lazım. Bu sağlıktaki ticarileşme, bu sadece para kazanmaya endekslenmiş sağlık kapitalizminin yerine herkesin insan hakkının, herkesin sağlıklı yaşama hakkının olduğu bir başka sağlık sistemi tarif etmemiz lazım. Korona bize bunu gösteriyor diye düşünüyorum.
Bir ekiniz var mı hocam buna?
Evet, bu kritik bir şey.
Bir takım hipotetik teoriler var gerçekten X kromozomu üzerinden ama Türkiye'nin deneyimi de bu konuda özgün. Dünyaya yeni bir bilgi sunuyor gibiyiz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye'de 60 yaş altında gözlenen ölüm oranı dünyada bugüne kadar gözlendiğinden farklı olarak daha yüksek. Örneğin İtalya ki bugün itibariyle çok kötü bir noktada ama ilk 1625 ölümde 60 yaş altında %1,7 idi kaybı. %2 diyelim. İspanya'nın bizim dönemimizde ilk 805 ölümde %4,5'tu. Bizde 60 yaş altında ölüm oranı %19. Çok yüksek. Şimdi bunun Türkiye'ye ait özgün nedenleri olması lazım. İşte açıklanırsa o datalar daha iyi görebileceğiz ama kişisel kanaatim bunun içerisinde tütün kullanmanın çok önemli bir rol olduğunu düşünüyorum. Çünkü tütün kullanan Türkiye'de erkekler çok fazla kullanmakta. OECD'de tütün kullanımında birinciyiz. Tütün kontrolü mücadelemiz son 5 yıldır ne yazık ki çok kötü gitti ve tekrar artış trendine gitti. Tütünle bu salgının ilişkisi şu: sigara kullanan kişilerde virüsün tutunduğu reseptörün daha fazla olduğunu biliyoruz. Muhtemelen bu kişilere virüsün geçmesi ve hücredeki tahribatı daha fazla olabilir. Bu yüzden böyle bir sigara tütün ilişkisi önemli. İkinci, çok yeni yayınlandı bir makale. Havadaki partikül maddedeki küçük bir artış bile insanlarda, özellikle bu grupta ölümü arttırıyor. Türkiye'nin hava kirliliğinin kronik olarak fazla olduğunu biliyoruz. Havası kirli bir ortamda çok tütün kullanan erkeklerde de Türkiye'de 60 yaş altında ölümün daha fazla, dünyadan 4-5 kat daha fazla olması bizi kaygılandırıyor. Bu kaygının bir nedenini daha paylaşmama izin verin. İtalya gibi değiliz. Örneğin İtalya'da solunum cihazı 5000 taneydi toplam. Türkiye'de 17.000 tane. Çok çok iyi. Yani bu insanlara ihtiyaç duyduğu zaman ulaştırabiliriz. Ama lütfen örneğin Fransa'da 30.000 olduğunu unutmayalım. Fransa'dan daha az solunum cihazına ihtiyacındayız. Daha da kritik, yoğun bakım ekibi açısından, hekim ve hemşiresi açısından OECD'de en son ülkeyiz. Bu yüzden bu insanların yoğun bakıma gelmeden hızla tütünler kullanmalarını bırakarak o mortaliteyi, o ölüm oranını düşürmeye ihtiyacımız var. Bu insanları yoğun bakımdan önce bir koruyucu hekimlik olarak buradan sizin vesilenizle çağrıda bulunayım. Hemen bugün şu anda tütün kullanımını her türlü elektronik sigara, tütün, pipo sonlandırmaları lazım. Bu salgında ölüm oranını düşürmemiz için.
Reklamdan önce yeni konuya geçmeden hemen iki izleyici sorusu. Daha bahar alerjisiyle ilgili çok soru geliyor. Risk nedir? Aynı zamanda ayırma meselesini nasıl yapacağız?
Evet, bir risk teşkil etmez. Özellikle eğer kronik astım değilse, ağır astım değilse risk teşkil etmez. En önemlisi kullanılan ilaçları bırakmamak.
Bir takım cümleler duyuyoruz, yalan yanlış, işte ilaçlar aynı zamanda virüsü aşağı götürüyor, akciğerlere götürüyor diye. Kesinlikle yanlış bir bilgi. Kullanılan ilaçları bırakmamak. Ayrım da şöyle: hapşırmanın ön planda olduğu, gözlerde yaşarmanın, sulanmanın ön planda olduğu, burun akıntısının olduğu bulgularda koronayı çok görmüyoruz. Korona daha önce konuştuğumuz gibi daha çok koku almama, pek burun akıntısı yapmadan koku almamayla gidiyor. O yüzden hapşırma, göz yaşarması, sulanması, genizde kaşıntılar, kulakta kaşıntılar, hafif döküntüler daha çok polen alerjileri ve alerjiye işaret eder. Böyle